Açık Üniversite'nin değerli katılımcıları merhaba. Evet, lodoslu bir günden selamlarımı gönderiyorum size. Datça'da rüzgar bugün de çıldırdı gördüğünüz gibi. Normalde lodos sıcak eser gibi bir bilgim var ama yok. O da pek geçerli değil. Gayet keskin bir rüzgar. Bol güneşli bir gün. Evet. Doğaçlama bir yayın yapmayı düşünüyorum. Sadece güzel manzaraları paylaşmak değil de aynı zamanda size okuduğum bir kitaptan birkaç önemli şey ileteceğim. Fotoğraflarla ilgili. Evet, her birimizin evinde hala biliyorsunuz aile fotoğrafları vardır. Artık bu dijital dünyada çektiğimiz fotoğrafları tab ettirip albüme koymuyoruz. Bu alışkanlığımızı yitirdik. Ancak çok özel zamanlarda, işte evlilik olduğunda, yeni bir çocuk dünyaya geldiğinde, aileye yeni bir birey katıldığında falan o klasik eylemi tekrardan gerçekleştiriyoruz nadiren. Onun dışında işte ne yapıyoruz? Tabletimizde, bilgisayarımızda, cebimizde saklıyoruz bu fotoğrafları ve artık çok sık fotoğraf çekiyoruz. Böylece koskocaman bir yığın oluşuyor fotoğraflardan. Eskisi gibi bir önemi kalmadı. Tabii eskiden fotoğraf hem belge niteliği taşırdı hem de teknoloji bu kadar ileri olmadığı zamanlarda bir sanat eseri gibi değer görürdü neredeyse. Kıymetli bir şeydi. Bugün artık farklı bir statüde. Ben şunu söyleyeceğim. İnsan ilişkilerinde ve kişinin kendi benliğinin dışa vurumunda hala fotoğrafın büyük bir önemi var. Bütün bu anlattığımız değişimlere rağmen. Çünkü hala insanız ve hala ilişki kurma ihtiyacı hissediyoruz. Robot değiliz. Her gün yeni insanlarla tanışıyoruz. Şunu söyleyeceğim. Biriyle tanıştığınızda belli bir süre geçtikten sonra tabii bir samimiyet oluşur ve o kişi sizi evine davet eder. Bu bir güven ilişkisinin oluşması için önemli bir davettir. Ve evet, o kişinin evine girdiğiniz zaman neye bakacaksınız? Bence bu çok önemli. Eğer zihninizde neyi görmekle ilgili, yani göreceğiniz şeyle ilgili bir hazırlık, bir niyet olursa o zaman farklı şeyler göreceğinizi söyleyebilirim. Çünkü biz herhangi bir düşünceden yoksun olarak bir mekana girdiğimizde aslında bakıyoruz ama görmüyoruz. Seçici bir görme oluşmuyor. Ancak zihnimizde bir soruyla hareketlendirip mekana girdiğimizde mekan bize bambaşka şeyler söylüyor. Ve ben de bugün şöyle diyorum.
İlk defa birisinin evine gittiniz ve lütfen salonda, holde duvarlarına bakın. Hangi resimler var? Bu da önemli ama ben bugün fotoğraflardan bahsediyorum. Kişinin salonunu, holünü süsleyen aile fotoğraflarına bakın. Onlarda neler göreceksiniz? Yani bunlar işte 30 yıl öncesinin fotoğrafı mı, bir evlilik fotoğrafı mı, yoksa güncel tatil fotoğrafları mı? Öyle çok şey söylüyor ki aslında evimize koyduğumuz fotoğraflar, aile fotoğrafları, kişisel fotoğraflar, bizimle ilgili, bizim kim olduğumuzla ilgili ya da nasıl bir izlenim oluşturmak istediğimizle ilgili olağanüstü derinlikli bilgiler sunuyor. Okuduğum bir kitap bana gerçekten büyük bir ufuk açtı. Fotoğrafın Anlattıkları diye yabancı bir kitap, bir kadın yazar. Size oradan edindiğim heyecanla bu bilgileri aktarıyorum. Tabii ne kadar rahat duyuluyor bilmiyorum. Şimdi arka fonda bu çıldırmış denizin sesi var. Ne yapalım? Bu da böyle bir spontan bir yayın. Yani artık bu tip şeyleri göğüsleyeceğiz hep beraber. Bu bir deneme. Bazen böyle hazırlık yapmadan yapılan şeyler daha da güzel oluyor. Ben zaman zaman bunu da uygulamak istiyorum. Bugün de yaptığım böyle bir şey. Evet, kitaptan bir örnek vereceğim. Benim çok ilgimi çekti. Bir anne babadan söz ediliyor ve 3 tane evlatları var. Bir tane oğlan çocuğu, yani çocuk değil tabii, yetişkin bir adam. Ondan sonra 2 tane de kız. Hepsi yetişkin. Ve evlerine girdiğinizde bakıyorsunuz, bir kütüphanenin aynı rafı içinde 3 ayrı fotoğraf. Erkeğe ait, erkek evlada ait evlilik fotoğrafı var. Yanında eşiyle birlikte ve onun diğerlerine göre daha özenli bir şekilde yerleştirildiğini görüyorsunuz. Ve onların yanındaki fotoğraflardaki kızlar da bir tanesi ergenlik zamanına ait. Kadın sivilceli olduğu falan böyle bir fotoğraf. Diğer kızlarının da yine böyle işte bahçede herhangi bir gündelik iş yaparken çekilmiş yine çok erken zamanlara ait bir fotoğraf. Şimdi tabii insan ne olmuş diye sorabilir. Nedir yani, neyi anlatmaya çalışıyorsun?
Şimdi bu fotoğrafların yerleştirilme biçimleri, aynı rafta olup olmamaları, birinin daha yukarıda olup üstte olup diğerinin olmaması ve en önemlisi de şu: 3 tane yetişkin evladınız var, bir tanesi evlenmiş ve sizin istediğiniz biçimde yaşıyor diye onun eşiyle olan fotoğrafını en görkemli yere yerleştiriyorsunuz ve diğer iki kızınız uzaklarda hayat yaşamayı seçmiş. Onlar da büyümüşler, serpilmişler, yetişkin olmuşlar. Ama onların bugünkü hallerini gösteren, temsil eden fotoğraflar koymak yerine ergenlik dönemindeki sıradan fotoğrafları koyuyorsunuz. Şimdi ilk başta önemsiz gibi gelebilir ama değil, gerçekten değil. Bu ne anlatıyor bize? Bu anne babanın 3 evladına farklı davrandıklarını anlıyoruz. Yani burada biraz toplumsal cinsiyet rolleriyle ilgili bir şey de var. Erkek evlada sahip olmak ve onunla ilgili bir bilgi, kız evlatlara sahip olmak ve ona nasıl baktığınızla ilgili. Ve hepsinden öte de nasıl söyleyelim? Yani şöyle söyleyelim. Aslında bu anne babanın, ebeveyninin kız evlatlarının bugünkü yetişkin halleriyle bir sorunları olduğunu rahatlıkla anlayabiliriz. Sadece bu fotoğrafların içeriklerine ve yerleştirilme biçimlerine bakarak dahi böyle bir okuma yapabiliyoruz. Şimdi böyle bir örnek verdim ki anlayabilin diye. Yani başka insanları tanırken bence bu çok önemli bir ipucu. Bu fotoğraflarda neler var? İşte 30 yıl öncesinin bir evlilik fotoğrafı hala orada duruyor mu? Yoksa geçen yıl çıkılmış bir tatilden enstantaneler de var mı? Yani insanlar hayatlarını güncelliyorlar mı? Yoksa donmuş kalmış mı hayatları bir yerde? İşte evlatlarıyla olan ilişkileri, kendileriyle olan ilişkileri, hayata bakışları, bütün bu bilgiyi biz aslında fotoğrafta bulabiliyoruz. Basit bir şey değil fotoğraf gerçekten. Hala çok çok önemli bir belge. Ancak dediğim gibi bir 30 yıl öncesinin taşıdığı değer bugün için geçerli değil, daha farklı bir değere sahip. Çünkü onları, fotoğrafları hayatımıza dahil etme biçimimiz değişti. Artık albümlere koymuyoruz. Fakat her birimizin evinde bir albüm var değil mi? Mutlaka vardır. Çünkü o aile albümü aslında bizim köklerimizi, köklerimizle olan bağımızı ve bizim ailenin içerisindeki yerimizi gösterir. Kimse bundan muaf olmak istemez.
Tabii ki nadir örnekleri var. Yani hayatında radikal değişimler yapıp eski hayatını sıfırlamak isteyen insanların aile albümlerine sıcak bakmadığını biliyoruz. Hatta özellikle işte bir evi satıldığı zaman ilk arkada bırakılan şeyler bu belgeler oluyor. Geçmiş yaşantının temsil edildiği bu fotoğraflar oluyor. Evet, ben bir bakış açısı kazandırdığımı düşünüyorum size. Bu konuyla ilgili geri bildirimleri almayı isterim. Lütfen kanala yazın. Sizin aile fotoğraflarıyla olan ilişkiniz nasıl? Ne bileyim işte ebeveynleriniz tarafından hangi gözle görülüyorsunuz? Kardeşinizle aranızda nasıl bir ilişki var? Ya da işte sizin ailenizde özgür olduğu için, özgür bir kadın rolünde olduğu için aileden dışlanan, fotoğraf albümlerinde yer bulmayan birileri var mı? Ne bileyim bu büyük anne olur, bir teyze olur, bir tiyatrocu bir hala olur. Çünkü biliyoruz ki bundan bir 30-40 yıl önce ailede bir sanatçının olması, kadın sanatçının olmasına hiç iyi gözle bakılmıyordu. O yüzden birçok tırnak içinde özgür olduğunu düşündüğümüz kadınları ne yaptık? Aile albümlerinden dışarı attık. Onlara yer vermedik. Onlar yokluklarıyla orada var olmaya devam ettiler. Ve bir sonraki nesillere de aslında travmatik bir şey olarak bu yansıdı. Bunlar basit konular değil gerçekten. Kimi dışlıyorsak onun gölgesi mutlaka bizimle birlikte yolculuk etmeye devam eder. Üstünden 100 yılda geçse, 200 yılda geçse. Evet. Yani fotoğrafların bizim hikayemizi anlattığı, bizi temsil ettiği ve bazen de işte bizi yoklukla temsil ettiğini söyleyebiliriz. Datça'dan sevgilerimle hoşça kalın. Görüşmek üzere.